Günaydın. Bugün fotoğraf çekimi günümüz. Barış'la fotoğraf çekimine gideceğiz şimdi. Önce ben bir saçımı yaptıracağım kuaförde. 2 tane ördüreceğim. Deniz kabukları var. Onları saçlarıma taktıracağım. Birkaç yerde fotoğraf çekineceğiz fotoğrafçıyla. Sahil fotoğrafları daha çok istedik. Orada bol bol çekineceğiz. Linda da olacak. Daha fotoğraf çekimine gitmedik. Dansımızı prova yapacağız. Bir iki tekrar aldıktan sonra gidelim dedik. Oradan bilmiyorum ne yaparız artık.
Ha, benim elim arkada burada.
Barış, bu dansa gülmüyorsun, romantik bakıyorsun. Bekleyin.
Gel. Nasıl?
Yine yarın gelinlikte bir prova alırız bir kere.
Evet, gelinlikle odada prova alırız
Ama müziği
Hayır hayır hayatım şey.
bence.
duyamadık şu an. Bir kere daha yapmamız lazım.
Bak dur ne diyeceğim. Bak ben sana. Bak onu zaten akıl etmedik. Yarın zaten yarım saat öncesinde fotoğraf çekecek ya Şahin abi.
Ha.
O ara gelinlik damatlık üstümüzde olunca bunu da yaparız.
Fotoğrafta yapın.
Tamam yaparız. Yarın
Şimdi sizin ilk
Yarın
deneriz bir daha.
dansınızı izleyen ve son dansınızı gören biri olarak tebrik ediyorum.
bak. Bak. Abla şeye ne diyorsun?
Güzel olmuş mu?
Bak o hani o şöyle dönüyoruz ya bir tur.
Evet.
Eğer orada gelinlik sıkıntı olursa onu da sadece ileri geriye.
Hayır, elimle tutacağım dedi.
Elimle şöyle
O ben
Ha.
tutacağım.
hallederim.
Deniz kenarında bir yerde oturuyoruz.
Kız bunu çektim çektim ya. Öyle dedim.
Kasvera hayatımda gördüğüm en rahat gelinlerden biri <laughs> gerçekten.
Ben hayat. Fotoğraf çekiminde görüşürüz.
Linda ya.
Biraz daha bana.
Bekle.
Sana bir şey diyeyim mi? Gözüme baktığın zaman sen oradasın ya. Bir zahmet bir 3 saniye falan bembeyaz oluyor.
Elimden
Böyle işte. İçeride mi?
Nerede?
Çekeceğiz. Buraya mı? Kaledeki çekimlerimiz bitti. Sahile gidiyoruz. Ya da bahçeye mi gidiyoruz bilmiyorum ki.
Bahçeye önce çime gideceğiz.
Önce çime gideceğiz, bahçeye. Oradan sahile geçeceğiz. Linda'yla da çekindik bir iki poz. Çok tatlı oldular.
Beni mi çekiyorsun?
<laughs> Evet.
O kadar paspalım ki.
Fotoğrafçı olmak bunu gerektirir. <laughs>
Adamdan saatlik ücret alacağım, bana sabahtan beri ışık tutturuyor.
Ay gerçekten öyle ya. Ama başarılı bir ışık tutucusun, onu söyle.
Bu haftalık pilatesimi yaptım. Kol omuz çalışmayı.
Şöyle küçük bir kalenin olduğu yeri göstereyim size. Döndüreyim kamerayı. Böyle bir alan. Güzel bir yer. Bakın ojelerimi yine tekrar sürdürttüm. Bu sefer parıltılı ama güneşte belli oluyor sadece. Şu an belli değil.
Linda'yı arabaya.
Ben biraz tek çekineceğim.
Çok yormayacağım seni.
Tamam.
Biraz ışıksız çekeceğim. Daha sonra ışığa geçeceğim.
<laughs> Burada da bir fotoğrafımız daha çekindik. Şimdi sahile iniyoruz. Sahilde son fotoğraflarımızı çekineceğiz ve artık bitireceğiz.
Linda'yı da çek, Linda'yı.
Ne yapıyor? Gel. Linda. Gel kızım. Gel yanıma. Gel. <laughs> Burnuna bak. İlk defa deniz gördü. <laughs> İlk defa denize girecek şu an ama giremiyor. <laughs> Kızım çıldırdı. <laughs> Linda. Gel. Gel hadi denize gireceğiz, gel. Taş buldu yine.
Söylemedim.
Onunla oynuyor, burnuna bak.
Kasvera gel de sipariş verelim.
Ha?
Linda. Ver taşını bana. Gel denize gireceğiz gel. Denize gireceğiz. Olmaz gel. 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 Kızım üstümü batırdı. Bu üstünün haline. Ben daha fotoğraf çekineceğim. Gel. Gel. Linda. Gel bak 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 bak. Dalgalara bak bak. Bak gel. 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 Gel bak. Bak gel. Bak gel. Bak. Bak kızım bak gel. Gel Linda. Çağır gel buraya. Gel. Bak. Bak anneciğim gel bir şey yok gel. Bak. <laughs> Gel. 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 Gel taşım bende gel. Gel taşım bende gel. Bak gel. Linda.
Aşkım ıslanacağım.
Gel.
Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceksin? Ton balıklı sandviç yer misin?
Tost yok mu? Tost yok mu?
Tost da var. Karışık tost.
Aynen.
Karışık mı kaşarlı mı?
Kaşarlı da olur, karışık da olur.
Karışık tost ve tavuk gibi.
Aa, gel. Gel kızım.
Buna bir su verelim. Ağzı dili yok.
Tamam bak. Hadi gel. Al bunu. Hadi gel. Linda gel buraya. Gel kızım. Linda. Gel. Gel hadi yok bir şey gel. Gel.
Aşkım. Arkana bak arada.
Tamam bakıyorum. Ayağıma gel. Hadi kızım. Seni var ya ısırırım. Seni. Gel. Gel hadi Linda. Bak ah, ah. Hadi gel.
Aşkım ne yersin? Hadi ben sipariş vereyim. Anca olur.
Tamam. Karışık. Sen ne yiyorsun?
Karışık tost. Ben herhalde sandviç yerim ton balıklı.
Sen ne yiyorsun?
O zaman bir ton balıklı sandviç, bir karışık tost alıp bölüşelim.
Tamam ikimiz de bölüşelim.
Tamam.
Senle de bölüşürüz aşkım. Yer sen
Tavuklu sandviç.
Ne bölüşüyorsun?
ton balıklı sandviçi yer misin?
Yo ben karışık tost Tamam.
Tamam.
Linda gel.
Tamam karışık karışık.
Gel. Nori. Nori. Nori gel. Ya gelmiyor, çıldıracağım. Çıldıracağım.
Şimdi oturduk, çay kahve içiyoruz. Fotoğraf çekimimize ara verdik biraz. Kumsalda çekimimize devam edeceğiz.
İçmedi.
Seni yaramaz.
Pardon, şu su alabilir miyim ben, şişe varsa?
Ha, ceza alırsın öyle işte. Bağlayacağız seni.
Yürü.
Öyle kuşların peşine koşarsan.
Şu suyu iç bakayım. İç.
Önce suyunu iç. Kızım biraz salalım mı artık Barış? Dur gel kızım ben. Baba seni salmıyor. Her yerin kum mu oldu annem?
Pis. Hala kuma değiyor bak.
Bir defa görmüş babası. Kızım çok sevdi.
Hava çok güzel, değil mi?
Evet.
Üzerimde sweatshirt <laughs> olması.
Ama Türkler tarafı çok kötüydü. Şimdi iyi de.
Evet, Alanya'nın merkezine doğru geldikçe hava gerçekten daha iyi.
Linda sakın.
Telefonum mu?
Lagün arıyor.
Evet, şunu bir açayım. Alo. Gün batımına doğru burada fotoğraf çekimimizi yapacağız. Deniz kenarındaki fotoğraf çekimimiz de bittikten sonra eve geçeceğiz.
Hava çok güzel.
Saçlarım gerçekten çocuk gibi oldu. Ama ben bu modeli bilerek istedim. Deniz kabuğu detayları taktırdık. Bence çok tatlı oldu. Arkada da var aynaları da gösteremiyorum şöyle. Böyle görünüyor mu? Neyse, Lagün aradı az önce, gelemiyormuş düğüne. Covid testi vermiş. Pozitif olabilirim falan dedi. Operadan da izin alamamış.
Şunu kaybetmeyin de bir yere koyayım.
Kuğugöl oynuyorlar şimdi. Gelemiyormuş yani. Aşkım sen de bir şeyler anlat. Linda az önce koştur koştur güvercinleri kovaladı.
Gezelim mi? Gel oynayalım, oynayayım mı?
Açalım, koşturalım biraz.
Oyna oyna, aç da koşturun biraz.
Dalgalı olmasa çekinmez. Ya da ben girersem gelir arkamdan da.
I would be up waiting for you if you had to leave. I would wait a lifetime if you were at sea. I just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare. And I wanna take you there. I would give it all away to do it all again.
Make a love story that will never end.
Linda, Linda dur. Linda dur aşkım. Ne yapıyorsun bir tanem sen?
Never thought I'd feel so alive. Looking in your eyes, I just wanna love you till the day you die.
Kızım o yüzünün hali ne?
Hayatım kamerayı bırak da geldi Şahin.
Yüzün hali ne? Ha, geldi mi?
Oh, oh, I just wanna love you right.
Tamam. Şuna bir bak.
Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you.
Gel Linda.
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you.
Linda gel.
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there.
Çekimler gayet iyi.
Umarım başıma güneş geçmez.
<laughs>
Geçmez. Halhallarım nasıl? Evet, ayağım bayağı kum oldu ama.
Tam bir deniz kızı.
Evet, senin ışığın geliyor.
Sabahtan beri ışık tutmakta.
Berkay, ışık tutabilir misin?
Sabahtan beri ışığı ben tutuyordum. Şimdi Berkay'a devrettik.
Onu tutacaksın sen sadece. Abi kimse yok mu? Hüseyin Ece.
Geç abi.
Onlar bir şeylerle uğraşıyorlar. Ha, Rana var işte. Bu da arkadaşım.
Ya Barış nasıl kaçırabilirsin ben?
Hayatım kaçıyor. Su veriyorum içmiyor. Dili dışarıda geziyor. Kumları yedi yedi.
Yok tamam. Linda gel buraya.
I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever.
Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare. And I wanna take you there. I would give it all away to do it all again. Make a love story that would never end. Never thought I'd feel so alive, looking in your eyes. I just wanna love you till the day I die. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare. And I wanna take you there. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you.
Her şey onlar için değer tabii ki. Çok tatlılar.
If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. If I'm gonna love somebody, I just wanna love you. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever.
Nasıl güzel oynadın değil mi kumlarla? Değil mi bebişim?
Every day you're making me better.
Solucan.
Sen görsen o dalgaları falan.
'Cause a love like this is
<laughs> Aynen.
Bak kıvranıyor.
Onunla koşacağım diye bak hala. Durmuyor bak.
Korktu ya. Korkak ya.
Fotoğraf çekimi nasıl gidiyor?
Ay her yerim mahvoldu. Dalgadan aşırı korkuyor ve kaçıyor. Zor tutuyoruz.
Linda. Otur.
Buna bak.
Arkama saklandı.
Ayaklarıma bakın. Bak Barış geri kaçmasın. Evet bugün hepimiz yorulduk.
Linda gel buraya.
Işıkçımızdan efendime <laughs> söyleyeyim.
<laughs>
Sabahtan beri bende olan görevi şimdi Berkay aldı.
İkinci ışıkçımız. Barış Bey de çok yoruldu bugün. Linda Hanım desen güvercinleri kovalayıp durdu. Bizi yordu.
Aha gene güvercin gördü.
Bak.
Dur.
Bak yine gidecek bak gel buraya. Dalgalardan da korkuyor, çekinemedim bir türlü ya. Güneş yordu beni de.
Linda.
Bırakma. Tuttum vallahi. Öne diyoruz çünkü sen. Gece bir yerlere gidecekmişiz. Ama benim pilim bitti. Ay şu tokalarım çok tatlı oldu ya. Bayıldım. Arkada da var da onu çekemiyorum.
Ay.
Belki Rana çekerken görünmüştür. Biraz mola verdik. Tekrar devam edeceğiz. Aşkım sigara yayınımda yakma. Sigara yasak benim yayın. Mola verdik çekime. Çok yorulduk. <laughs> Birazdan tekrar devam edeceğiz.
İzlesin.
<laughs> Linda etrafta koşturuyor. Kendine arkadaş buldu. Ona takılıyorlar. Şu an nerede bilmiyorum. Linda ile zor fotoğraf çekindik ama dalgalardan kaçıyor. İlk defa tabii gördüğü için korktu biraz.
Motorla niye gelmedin? Araba daha rahat değil mi?
Linda nerede?
Linda nerede Barış? Gitti mi? Yok mu?
Şu patisiyle vurmuş güvercine. Güvercin gitmiş denize düşmüş.
<gasps>
Abi içgüdüsel bunlar hani bunların
İçgüdüsü bu şey zaten.
Kızım yaramaz seni.
doğalarında var hani.
Bu zaten avcı köpeği. Bıldırcın, tavşan avına falan götürüyorlar eğitip de.
Yaramaz seni. Öyle bağlar baba seni işte.
Ne kadar da ister
Yapacağını yapmış zaten.
Hayır, gene gider yakalar kuş orada diye sürekli oraya gitmeye çalışıyor.
Nerede?
Ben bir Haydar'ı arayıp sorayım, kanadı kırılmış. Bir şey ne yapabiliriz?
yemez.
Çekime geçiyoruz.
Abi burada lavabo ne tarafta?
Rana'nın enerjisi bitti, biz devam ediyoruz.
Ben bir hızlıca. Şura mı? Tamam.
Yeni bir günden günaydın. Videoyu kapatamadım. Fotoğraf çekiminden sonra kına yaptık. Kızlar yetişemedi ama Rana vardı. Ailecek bir kına yaptık aramızda. Güzeldi, eğlendik baya. Şimdi oteldeyiz. Bugün düğün günü. Yeni bir vlogda görüşeceğiz. Heyecanlıyım. Yeni bir vlogda görüşürüz o zaman. Bay bay.
Berkay'ı bulun da Emre'yi arasın.
Bir eğlence içiyorum.
Emre'yi arasın Berkay.
Gönlümce hayat güzel sevince. Oh!
Anam gelin gidiyor.
Dan dan dan.
Hanım gidiyor.
Ortaya gel, ortaya. Ben sana kalbimi sana, ben sana verdim.